Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir Engin ve Tuba videosu paylaşacağım. Geçtiğimiz videoda sizlerle paylaşmıştık. Oyuncu Engin Akyürek, Tuba Büyüküstün'le ilgili bazı şaşırtan paylaşımlar yaptı. Engin Akyürek'in Tuba Büyüküstün'le ilgili verdiği bu açıklama büyük dikkat çekmişti. Oyuncu başarısının kendisine borçlu olduğunu söyledi ve bu paylaşım Tuba Büyüküstün'ü çok sinirlendirdi. Tuba Büyüküstün verdiği bir röportajında ününü takipçilerine borçlu olduğunu söylemişti. Takipçileriyle ilk dizisinde bu kadar ün kazanacağını ve böyle başarılı olacağına inanmadığını söyleyen Tuba Büyüküstün, daha sonra takipçilerinin ve sevenlerinin desteğiyle bu ünü zirvelere taşımaya karar verdiğini söyledi ve bu başarısının takipçilerine ve hayranlarına ait olduğunu söyleyerek herkesi gururlandırdı.